Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldin.
Biz Ağan'dan geliyoruz. Merve'nin hediyelerini getirdik.
Hoş geldiniz, sabah geldiniz abi.
Hoş bulduk, sağ olun. Masum bir bakışlarını gördük ve ben o an hemen fotoğraf makinem yanındaydı, resmini çektim.
Evet.
Adının Merve olduğunu öğrendik.
Öğrendi.
Evet, Merve'nin de çok bir masum bakışları vardı. Sosyal paylaşım sitesinde paylaştık.
Evet.
Sağ olsun duyarlı arkadaşlar bizimle irtibata geçtiler.
He.
İşte biz Merve'ye nasıl olur da hediyeleri ulaştırabiliriz, nasıl oyuncak alıp gönderebiliriz diye.
Ha, sağ olasın, Allah razı olsun.
İşte biz de bugün Merve'nin hediyelerini buraya kadar ulaştırmaya çalıştık. Sağ olsunlar arkadaşların hediyelerini.
Ama abi sana çok yapmışlar.
Bak neler göndermişler sana ablalar, abiler.
Ve
Söyledi benim ay.
bebeğe getirmişler. Bir çanta da küçük bir çanta da getirmiş.
Bak Merve, anaokuluna gittiğin zaman
Hı hı.
bak bu çantayı sırtına takarsın.
Bunu, he,
Ha, bu terlikleri. Daha bunu da seviyorsun.
bunda sevim. Bu çilekli eteği de sevim. Bunda, bunda, bunda.
Ha.
Bana bu oyuncakları getirdiği için herkese teşekkür ederim.